Lieber German'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir on birli set tanıtacağım. on birli setimin içinde ne var? Bak çok hızlı bir şekilde hazır Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Tilki kuyruğu testlerimi göstermek istiyorum. İsterseniz et, isterseniz kemik doğrayabileceğiniz bir makine getirdim. Onun haricinde hemen tanıtmaya başlayacağım. Sadece bu videoda e, testeremi test edeceğim. Onun haricinde diğer ürünlerimin de test videoları mevcut. Aşağıdaki WhatsApp butonundan bizlerle iletişime geçip onların da videosunu isteyebilirsiniz. Şimdi e, bir adet kendinden yağlamalı bir testerem, dört seviye devir ayarlı bir şarjlı spiralim, onun haricinde dekopajım, şöyle gördüğüm bir vidalamam ve profesyonel bir fenerim var. Abi bu da burada çok profesyoneldir. E, zaten diğer modellere göre karşılaştırabilirsiniz. Onun haricinde e, el şeyi frezesi ve dört yüz elli newton metre bir somun sökme, zaten tilki kuyruğumu tanıttım. iki yirmi sekiz kırıcı delici hiltim ve otuz milimetre ağız çapına sahip bir bağ makasım ve yüz yirmi beşlik bir sunta kesmem. Anlatırken yoruldum. Şimdi set içeriğini hemen tanıtmak istiyorum. Set içeriğimde dolu dolu, e, onlarca parçam var. Her ürüne uygun parçası mevcut. Ve şimdi şöyle bir durumda mevcut. Altılı set, beşli set ya da onlu set satanların hiçbirinde bu kadar dolu dolu bir parça takımı yok. Bu konuda çok iddialıyız. Lieber German yine her zamanki gibi farkını ortaya koyuyor. Şimdi hemen çok sorduğunuz budama testeresinin bir test videosunu çekmek istiyorum. Şöyle bir kere yağladım ürünümü. Hemen şöyle bir saniye. Şu şekilde başlıyorum. Zaten şu anda performansını gördünüz. Gayet profesyonel bir üründür. Şimdi piyasada onlarca